Been pushing up, no pussy now. Bitch, what you really on?
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda, bugün sizlerle birlikte syobon Action oyunun syobon Action oyununun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar yalan söylemeye gerek yok. <laughs> Ee, ben videoya başlamadan önce burada çok takılacağımı düşünmüştüm. Hiç geçemeyeceğimi düşünmüştüm. Öyle az biraz oynadım. Bir tane taktik aklıma geldi, onu deneyeceğim. Aslında oluyor da yani. Bence olacak. Bakın şöyle. Aa, yapamadım. Wihee. I'm blue, I can fly. <laughs> Oradaki kaplumbağayla şu e, sağ tarafta bizi atan adamı yok etmeye çalışacağız. Taktik bu. Sizi fazla sıkmak istemediğim için baktım orada içeriden sesler gelirse kusura bakmayın. Hop şöyle hop geri durdurmamız gerekiyor ki şu... Neyse, benim aklıma bir taktik geldi, onu yapmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar e, ilk saniye like olmasını sevinirim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız da çok mutlu olurum. Hadi yeah. Hop. Aa ya, bırakmayacaktık şimdi ya. Önce şunu atlatmam gerekiyor. Onu da atlatmayı deneyeceğim tabi. O da birazcık uğraştırabilirim. Umarım yapabilirim. Yeah bitch. Get out. İlk defa bu bölümü geçeceğim arkadaşlar. Önceden oynadığımda da burada kalmıştım. Gerçekten bu bölümü geçmeyi çok istiyorum. Çünkü ileride neler var çok merak ediyorum. Bir de oyun bitiyormuş. Ağlarım. <laughs> Ben daha uzundur diye bekliyorum çünkü bu videoda atmam. Adam akıllı video. Ya da atarım ya. Niye atmayayım? Atarım. Ha! Hey, yapamıyorum. Bir de sesim gidiyor ara sıra. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Umarım sesim de iyi geliyordur. Ses kayması da olmaz. Umarım. Yeah bitch. Hadi ana ya. Ona nasıl fake atacağız ya? O çok zor. Yeah bitch. Ana satayım ya. Bu arada bayağı bir kişi online. Der demez iki kişi çıktı. Aa, geri iki kişi girdi. Bence şu online şeyinde bir sıkıntı var. Çünkü bir otuz bir oluyor, bir yirmi dokuz oluyor, bir yirmi sekiz oluyor, bir otuz oldu bak şimdi. Bir sıkıntı var yani, o kadar kişi aynı anda girip çıkmıyordur en fazla. Yani. Wihi, wi. Anan yapamadım. Bir dakika, şuradan geç geçiliyormuş, tamam. Easy win. <laughs> Yapamıyorum ya. Bir de yanımda falan adamlar var. Bir de içeriden gülme sesleri geliyor. Kesin yani. Büyük ihtimal geliyordur. Çünkü benim kulağımı tırmalıyor artık. O nasıl bir gülmedir yani. Hadi. Bu sefer olacak. Bir saniye. Bir tık daha şuna bas. Sol tıka bassaydım bittiydi ya. Hadi bu sefer yapacağım.
Aha vallahi yaptım. Hazır mıyız? Gola kank. Aha öldürdü vallahi Noç'u öldürdü. Anam taktik işe yaradı mı lan? Vallahi da geçtik, billahi da geçtik. İşte bu. İşte bu. Bitiyor mu oyun bakayım? Yok, daha devam var. Huhu, kesin şu düşecek. Kesin. Altı bile yıktı. Ben oradan geri dönüp geri gideceğiz zannettim. O zaman şöyle koşacağız. Uhu, çok güzel bir yer lan. Çok heyecanlıyım. Ne yapacağız? Şuradan. Bak bu off, buna kafa atınca on olacak büyük ihtimal. Öyle bir yapalım. Lan uzadı ve hızlandı. Kaç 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 kaç. E ben aslında yine onu onu şey off'u on yapmamız gerekiyor bence. İleride bir işe yarayacak. Ben inanıyorum ona. Çünkü her seferde böyle oluyor. Yani bu tarz şeyleri çalıştırmak gerekiyor. Ben yine ne olur ne olmaz açayım da. Atlamıyor ya. Ha bakın buradaki kısa. Bu taraftaki kısa. Bence o biraz önce uzundu var ya. O onu açınca oluyor. <laughs> Bayağı iyi atlayamadım. Aslında bakacağım o şu anda uzun mu kısa mı diye. Bence o şu off'u on yapınca oluyor. Bence ama bilemiyorum ben de. Bakalım şu an kısa mı uzun mu? Uzun uzun. Tamam, onu açmamız gerekiyor. O şeyi açacağız. Tamam. Şimdi burayı nasıl geçeceğiz ama burası da bayağı zor gibi gözüküyor. Şimdi şu bir tur daha dönsün. Şuradan atlayalım deminki taktik. Ama bir de şurası da açılıyor ya. Şuradan şu atlanmıyor ki ya. O zaman onun tam açıldığı alana doğru atlarsak belki yapabiliriz. Ne dediğimi ben bile anlamadım, merak etmeyin. Bir de şu sağda Near Me iki yazıyor. O ne demek hiçbir fikrim yok. Yani bilenleriniz varsa yorum olarak yazarsa çok mutlu olurum. Şu an çeviriyi açıp bakmaya düşünüyorum. Hop, easy boy. Easy boy. Şöyle. Lan zıplayamadım. Aha bir şey olmadı. Oh, anasını. Vallahi geçtim. Bir dakika. Şu ilk bloğu değmiyor bu. Şimdi şurada beklersek. Vallahi koş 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 geçtik. Vallahi da geçtik lan. E benim sinir oldum. Orası zaten o kadar kolay geçilmiyor. Adam <laughs> ağlayacağım. Cidden ağlayasım geldi şu an. Ya ne güzel geçtim diye sevindiydim. Niye fake atıyorsun gerçi bu oyunda da. Her şeyi düşünmek gerekiyor. Bak böyle gidince açılmıyor demek ki. Anasını satayım ki her gidemedim. Hop. Easy win. Easy win easy game. Woohoo. Aa, kısa. Uzun kısa. Anasını İçim yanar, içim kanar da isyan. Checkpoint'in önünde ölmek nedir? Arkadaşlar şu an ciddi ciddi içim yanıyor. Bayılacağım. Şekerim düştü. Dur bakayım. Hop, tamam aldım. Tamam. <laughs> Gözümü kapattım ya. Tamam, bu sefer geçeceğiz. Hazırız. Yeah bitch. Yeah bitch. Yeah bitch. Anasını satayım. Ne yapıyorum oğlum ben ya? Bir de ikide bir diye ses çıkartıyorum, nedenini bilmiyorum. Sıktı çıktı. Hadi. Easy Wayne. Hmm, atlanmıyor. Atlanmıyor ya, orası fake. <laughs> Çıldırtan oyunlarda pek eğlenmiyorum ama büyük ihtimal siz eğleniyorsunuzdur. Tabi eğlendirebiliyorsam, pek eğlendirebildiğimi zannetmiyorum ama geri çıktım lan. Ofa kafa atıp geri yukarı çıktım. Of of. Of of, anam yırttım. Ah, tamamdır. Easy boy.